Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Orucunuz güzel gidiyordur arkadaşlar. Ben bugün oruçluyum. Saat şu anda 6'yı 45 geçiyor. Saat az kaldı iftara. Çok sevinçliyim arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Nani kasmayı düşünüyorum. Aslında bu haritayı hiç sevmiyorum. Ama yine de çekmek istedim. Nani'nin de canı biraz düşük olduğu için direkt adamlar öldürüyor yani. Şuna bak. Bir tane vurdu. Canım bine indi. Kesin şurada biri bekliyor. Neyse. Biraz korkarak oynamam lazım. Çünkü adamlar bu haritaya uygun seçiyor arkadaşlar. Ben neden bul falan seçmedim? Birazdan gösteririm size. Açıklamasıyla beraber. Evet arkadaşlar. Bundan sonra bir PUBG videosu atacağım. Sonra Brawl Stars atacağım. Sonra belki challenge gibi bir şeyler yaparım. Ama genellikle PUBG Brawl Stars arasında gidecek arkadaşlar videolarım. Bunun bilgilendirmesini yapayım dedim. Evet arkadaşlar. Git git. Ya. Neyse arkadaşlar, artı 4 iyidir 21 rütbeye göre. Çok zor kalsın arkadaşlar bu hesabı. Ben neden Shelly bu seçemedim? Çünkü 24 rütbe, 25 rütbe, El Primo falan olsun. Hepsi yüksek kupalarda. Videoda çok uzun sürer diye hiçbiriyle böyle yüksek kupalarla oynamak istemedim. Sizi de sıkmak istemedim. Bir maç daha atalım. Bundan sonra karakterlerin seviyesi yüksek olduğu için biraz maçlar yavaş geçiyor. O yüzden sıkılmamanız için birazdan yan hesabıma geçeceğim bu maçtan sonra. Şimdi ilk önce Allah Rosa aksesuar kullan. Evet arkadaşlar, şuradaki kutuyu da alayım. Kesin biri gelecek. O da şeyle olacak ve beni öldürecek. 9. olacağım. 8. olacağım. 7. olacağım. 6. olacağım. Ama bu maç hızlı geçiyor ya. Aa, bul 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 bul. Dur.
Hoş. Hoş git. Git. Bak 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 öküz. Bu öküz olduğu için oyunda da öküzlüğünü gösteriyor. Bu ne ya? 7 yük ve çok pis vuruyor. Neyse. Şöyle ortalara doğru gideyim. Karla arkadaş olacağım. Carl. Gel kanka. Pardon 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 pardon. Pardon pardon. Dur dur dur. Ya sattı beni, ben ulti dolduruyor zannettim. Al. Ben ulti dolduruyor zannettim. Sattı beni ya. Neyse arkadaşlar, yan hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, yan hesaba girdim. Direkt birileri istek atıyor bana. Ben şuradan rahatsız etmeyi alayım. Sohbeti de sessiz almaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesapta böyle Shelly ile oynayacağım. Hem rütbesi düşük hem de bu haritaya uygun olduğu için. Evet, maça girdi arkadaşlar. Şimdi şu yukarıda bir var. Hiç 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 uzaktan yok yok. Uzaktan alır beni bir. Şuradan kutu alıp başlıyorum arkadaşlar. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Bence olabiliriz arkadaşlar. Çünkü rütbesi düşük. Bu hesap yan hesabım değil. Kuzenimin hesabı. O bana hesabını verdi. Onun telefonu bozulmuştu. O işte bayağıdır uğraşıyor. Bana verdi bu hesabı işte. Hesap benim olmadı ama kasayım diye verdi. Ben de ona kasıyorum. Hatta hesabı aldığımda 7000 kupayı 8000'e çıkarttım. Bir haftada herhalde. Tabii o da bazen giriyor. Telefonu bozulmadan önce. Gel buraya. Aa, tara tara tara. Ay. Lan nasıl olur? Hadi 5. olduk. Okey, onu daha hızlı öldürmüşüz. Bir dahaki maça girelim. Evet arkadaşlar, girsin bakalım. Evet, maçı başladı. Yanımdaki kutuyu kırarak başlıyorum. İnşallah hiç kimse yanıma gelmez arkadaşlar. Evet, Colt, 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 Colt. Colette savaşıyor. Ben de aradan ikisini de aldım. Evet, böyle zamanını beklerseniz iki kişiyi tek kişi alırsınız arkadaşlar.
Okey. Sıkıntı yok. Colt, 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 Colt. Evet arkadaşlar, birazdan buradaki klanı göstereceğim arkadaşlar. Klana katılabilirsiniz. Bu klanı kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar kuzenimle. Evet. Lan görmedim ya. Ultiye basıyordum ama basmadı. Çünkü Shelly kafama ulti attı. Evet arkadaşlar, bu kulübe gelebilirsiniz. Biraz detaylı göstereyim. Şunlar biraz düşük kupa. Evet arkadaşlar, kıdemli üye hediyedir. Şunlara vereyim. Kıdemli üye. Hatta gücünüzün önünde vereyim. Bunlar daha yeni gelmişler. Ben görmedim. Evet. Şunları da yükselteyim. Yeni gelenleri görmedim arkadaşlar. Bu hesaba bir iki gündür giremiyorum zaten. Kendi hesabımı kasmaktan. Bu Yiğit Koca aslında bu kuzenimin şeyi bozulduğu için, telefonu bozulduğu için annesinin telefonundaki şeyi. Bu Duygu benim hesabım. Troll olsun diye açmıştım. Daha dün kolye çıkarttım. Hiç oynamadım. Görüyorsunuz. Colette. Şu Tomar 753 tanımıyorum. Arif tanımıyorum. Ama kuzenimin arkadaşı olabilir. Bu kardeşimin hesabı. Ona girebiliriz birazdan. Onun hesabından oynayalım. Leon tanımıyorum. Mustafa Nasif. Bunu da tanımıyorum. Evet. Birazcık da kardeşimin hesabından oynayalım. Bunda da bir maç yapıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Hesaplaşmayı hiç sevmiyorum ya, bu hesaplaşmayı. Kardeşim oyuna hiç girmiyor. Bayağıdır girmiyor. O yüzden hiçbir şey almamış. Kutu var, belki bir şey çıkar. Evet, hiçbir şey çıkmıyor. Şuradan. Tamam. Belki kutu vardır diye baktım. Bunları reddedelim. Kulüpte gördüğünüz gibi bu. Yine gelebilirsiniz. Şimdi buradan Savaş topu oynayacağım bu sefer. Bakayım haritaya. Haritaya göre biraz uzak karakterler gerek. Ne güzel gider. Ama canı az. O biraz sıkıntı arkadaşlar. Neyse. Bakalım. Karşı takım güzel geldi. Colt, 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 Colt. Yürü yürü. Hoş hoş. Okey okey. Kanka, kanka. Uç uç. Kır ortayı. Şurayı kır. Adamsın. Yes. Adamsın be. Gülücük atayım. Dur dur. Colt Colt Colt. Sıkıntı yaratabilir. Baba baba baba. Allah, ulti boşa gitti la. Gel buraya. Hayda. Gol yedik gibi. Güzel güzel güzel, çok güzel. Gol yemedik. Şu Colt ölse de. Aa, adamsınız lan. Takımım güzel geldi valla. Tamam, ultiyle gideceğim. Ben de uzaktan uzaktan izleyeyim bari. Hadi hadi hadi. Uf, aha, bana atladı. Hayır. Hadi hadi hadi, vur vur, hayır hayır. Tut onu, adamsın adamsın adamsın. Gel buraya gel buraya, Colt Colt, kaçma. Aa, Shelly. Ha. Ah be. Hayır hayır. Ya çok kötü. Ela. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yürüsene. Tamam ya. Al. Çok güzel. Ela. Alkışlıyorum Ela'yı. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Biraz kötü gitti maçlar falan. Burada şey varsa bakayım. Yok. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. İyi Ramazanlar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.